Mutfağımdan selam arkadaşlar. Un kurabiyesi yapacağım. Onun için evvela böyle bir paket margarini yakmadan eriteceğim. Tereyağı da olabilir. Bir gece buzdolabında bekleteceğim kasede. Sonraki gün kurabiye yapacağım inşallah. Yağım tamamen eridi arkadaşlar bu şekilde. Eridikten sonra fazla tutmadım ocakta. Yakmamaya çalışalım yağı. Böyle bir kaseye alıyorum. Buzdolabına alacağım ve bir gece bekleteceğim dolapta. Evet arkadaşlar, benim yağım dondu. Alıyorum şöyle. Bakın suyu dibinde kaldı. Bu şekilde kullanacağım inşallah. Kullanacağım malzemeler: eritip dondurmuş olduğum suyunu aldığım bir paket margarin, 1 çay bardağı nişasta, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı pudra şekeri, bir paket vanilin ve aldığı kadar un kullanacağım. Hemen yapımına geçiyorum. İlk etapta şöyle sıvı yağ ve margarini, pudra şekerini güzelce özleşene kadar birbirine karıştıracağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, iyice karıştırdım yağ ve pudra şekerini. Vanilyayı aldım. Nişastayı aldım. Bu tarifte arkadaşlar kabartma tozu kullanmıyorum. Aldığı kadar un alacağım. Unu her zaman kontrollü alın arkadaşlar. Un kalitesine göre değişiklik gösterebiliyor. 3 bardak un aldım ama hala un istiyor. Şöyle yarım bardak kadar daha un alıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle parçalar alıyorum elime. Rulo yapacağım bu şekilde. Üzerini şöyle çatalla çizeceğim. Şöyle iki parmak eninde kesiyorum. Evet arkadaşlar, hepsini bu şekilde hazırlayıp tepsime dizeceğim. Ben kurabiyelerimi dizdim tepsime. Fırına alıyorum. Isınmış olan fırınımda 170 derecede zannedersem 20-25 dakikada pişecektir. Fırınlar değişiklik gösterebilir. Hemen fırına götürüyorum. Kurabiyelerim pişti, soğudu. Hemen üzerlerine şöyle pudra şekeri gezdiriyorum. Gerçekten evde olan malzemelerle, çok az bir malzemeyle yaptık. Çok harika bir kurabiye oluyor. İnan ağızda dağılıyor. Bakın bu şekilde kendiliğinden dağılan bir kurabiye. Çok güzel oluyor. Çok basit bir şekilde yapılıyor. Yapmanızı tavsiye ediyorum. Yapmak isteyenlere afiyet olsun, kolay gelsin. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun.